Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda ilk kez bir mousepad açılımı yapacağız. Yani benim kolum kadar, benim şöyle düşünün. Uzun olarak. Bu bir bilgisayar, ATX bir bilgisayar. Ve yanlamasını ondan daha uzun. Şu an kutu açılımı gerçekten bir tuhaf bir şeyle sarmışlar. Dışı az daha elimi kesiyorum nasıl ters tutmuş.
Ben dün kestim.
<laughs> Dur lan hakikaten tamam. Dışında herkesin
Yüzümüzü kesersiniz.
bıçak kullanmayı biliyorum. CS al. <laughs> Tahmin edeceği bir köpük var. Herkesin hoşuna giden.
Ben açayım mı onu?
Yok.
Sen açamayacaksın çünkü.
Açarız da zorlamıyorum.
İnşallah faturayı yırtarsın.
Faturaya bak ha. Aras burada fatura. Gerçekten bir halı gibi arkadaşlar. Küçük mini bir paspas. <laughs> Biz aslında paspas incelemesi yapıyor diyormuşuz.
İnşallah sipariş ettim gelmiştir. Benim derdim o. İnşallah sipariş ettim gelmiştir.
Ve dur ilk önce bunu açmadan önce dur açılıyor. Bu bir Türk açılımı.
Tamam, sipariş ettim gelmiş.
Türk açılımı. Herkes bunu yapar, ben de yapacağım. Dur. Bunu buraya nasıl gömmüşler ya? Bunu buraya nasıl? Tamam, ben de şöyle yapayım.
<laughs> Tamam, yeter yeter.
Onun <laughs>
Kırma bir şeyleri. Dökeceksin tableti üstüne.
Hoş. Ve bitmiyor. Bir paspas aldık arkadaşlar. <laughs>
Tamam, burada bir şeyler gene var. Fatura
Bu fatura değil.
diyor üstünde.
Kendi bilmem ne şeyi.
Bayağı küçük.
Ciddi ciddi bundan bir paspas olur ama. <laughs> Yani biz bir paspas almışız.
Yani bu kadar ben de beklemiyordum. Benim masama sığmayacak büyük ihtimalle.
His olarak gerçekten güzel. Bir de elimizde mouse var.
Yani normal bir mousepad.
Yani arasındaki büyüklükteki fark.
90'a 40 diye geçiyor bu.
Yani ciddi ciddi bir paspas büyüklüğünde. Şöyle düşünün,
Bunun linkini ben size atarım.
daha çok bu 7 inç bir tablet arkadaşlar ve uzunluğu bu şekilde.
Altına yazarım. Kaç 7 inç? Benim 32 inç monitörün boyutunda var herhalde.
Yani bunun daha neyini inceleyeceğiz? Şimdi açtık baştık bilmem ne. Bari şeye bakalım.
Klavye koy bakayım üstüne. Bir oyun testi yap ya.
Ya hakikaten ha, dur bir oyun testi yapalım.
Klavye getir.
Oyunumuz dünyanın en çok...
Klavye al.
Oyunumuzu kimse bilmiyor. Bu oyun ilk çıktı.
Arkadaş ekleyebilirsiniz. 1 liramız varmış.
Bu oyunu hiç kimse bilmiyor.
Ben de şuradayım. En üstteki benim.
Alt tarafı CSGO yani.
<laughs> Yani klavye mouse'a göre.
Sadece iki kişinin oynadığı bir...
Yani adamın kafası.
Arkadaşlar bu büyük bir mouse. Yani nasıl daha nasıl söyleyeyim ya?
Ya şunu koyman yeterliydi zaten. Böyle yapman yeterliydi zaten.
Bu gene aynı sorunu veriyor.
Bilgisayar kapatıp açacağım. Tam bir botlar ölüm maçı gir. Botlarla çok rahat girersin. Botlar ikinci sırada. Ha. Ölüm maçı. Mirage mı gireceksin? Dust 2 gir. Aha sandalye sana.
Sandalye strip. Şunu söyleyeyim. Bir tuhaf bir hissi var. Gerçekten yani o kalitesiz gibi bir şey değil arkadaşlar. Bu kademeli mi?
Bu benim masama
Master. Bunun arkasında bir de tutamaç var. Zaten
dikiş örgülü kenarları. Yani açılabilecek bir şey değil.
aynen arkadaşlar, öyle ha deyince açılmaz. Bir de bunu arkadaşlar bu mousepad'ler zamanla aşınıyor, pisleniyor. Bunu direkt banyoda nasıl temizlerim diyorsanız arkadaşlar pirili üzerine dökün. Güzel bir temizleyin. Basın suyu, geçiyor. Ya gerçekten rahat bir mousepad'miş. Ben şu an rahat ettim. Ve klavyeyi, mouse'u normalde <laughs> mousepad klavye pad oldu. Hani ciddi ciddi mouse'tan da büyük. Halı pad gibi bir şey oldu. Bu şekilde oynamak biraz tuhaf oldu. Ayakta CS.
Otursana.
Yo yo, videoyu kapatacağım şimdi. Yani aslında bu videoda diyebilecek çok da bir şey yok. Bu seferki videodan da bu kadardı. İşte biz açıklamalar kısmına linki koyarız. Bu desen illa olmak zorunda değil. Siz başka şeyler de alabilirsiniz.
10-12 tane falan desen vardı. Ben bunu seçtim.
Bu size kalmış. Bizim seçim bu oldu. Şuradaki videolardan bambaşka videolarımıza geçebilir. Şuradaki bağlantılardan bambaşka kanallarımıza geçebilir. Karıştırdım. Şuradaki ve şuradaki bağlantıdan da bambaşka videolarımıza geçebilirsiniz. Lütfen abone olun arkadaşlar. Normalde herkes diyor ya, buradan şey söyleyeyim. İşte izleyenlerin %60'ı abone olmamış. Bizde izleyenlerin %99.6'sı abone olmamış durumda. Yani lütfen abone olun. Artık şu ortadaki bağlantıdan abone olun ve 1K'yı artık geçelim. 500.000 izlenmeye dayanmış durumdayız. 500.000 izlenmedeyiz ve 1K'yı daha geçemedik. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Bye.